Hadi sene kızım.
Dur ya. Ay, boğazıma dizini yediğim ha.
Ya kızım zaten yol uzun, trafik falan olur. Mahcup olmayalım kadına.
Allah'ım sonradan patroncu oldu bu da başıma ya.
Hmm. Ama çok haklı. Berin Hanım o kadar tatlı bir kadın ki inanamazsın.
Böyle sen de onun yanında kendini bir iyi hissediyor musun?
Ne gibi?
Öyle işte.
Ay inşallah beğenir benim de çizimlerimi falan ya.
Hmm, hiç kasılma. Tanıyınca anlayacaksın zaten. Çok rahat, çok tatlı biri.
Hadi ya.
Hadi kızım hadi geç kaldık hadi yürü hadi.
Günaydın.
Günaydın baba.
Babacığım günaydın canım.
Hayrola nereye böyle?
İşe baba geç kaldık yürü.
Ay öldün, öldün. Aa.
İyi hadi kolay gelsin size.
Ben sana çay koyayım baba.
Otur, otur kızım otur.
Hadi görüşürüz.
Hı.
Çayı sonra koyarsın. Seninle biraz konuşalım biz.
Heh.
Yani benim güzel kızım dün biraz emrivaki yaptık gibi oldu sana. Kızmadın değil mi?
Yok babacığım kızar mıyım ya?
Yani Enise'nin işleri işte biliyorsun. Hatırı da var, kıramadım. Sen sakın böyle bir şeylere kendini mecbur hissetme. Sakın.
Olur mu öyle şey? Ben seni bilmiyor muyum?
Üzülürüm sonra. Hem zaten ben senin hayır diyeceğini düşünmüştüm ama... Yani senin bu çocukta gönlün var mı? Varsa söyle de bilelim kızım bak. Enise yakında gidecek diyor çünkü.
Yani çok seviyorum Tolga'yı. Çok iyi çocuk. Ama arkadaş olarak seviyorum. Özür dilerim.
Gönül işi kızım bu, ne özürü olur mu öyle şey? Yani sen nasıl istersen öyle. Peki başka biri var mı? Yani bak varsa onu da söyleyebilirsin. Kızım utanmana gerek yok. İnsan çocuklarının büyüdüğünü fark edemiyor. Siz benim için hala çocuksunuz işte yani. Enise geçen gün söyleyince ben de fark ettim. Yakında hepiniz bu yuvadan uçacaksınız. Ama işte bu yuvadan kendi isteğinizle ayrılın. Mecbur kaldığınız için değil. Onu istiyorum. Sen benim yüzümü hiçbir zaman yere eğmedin. Bundan sonra da bir yanlış yapacağını düşünmüyorum. Ama hani, yani öyle konuları konuşmak için de ben buradayım. Tamam mı? Unutma. Ne zaman istersen.
Teşekkür ederim.
İyi. Sen işe gideceksen git, ben toplarım kahvaltıyı.
Sen bu dünyanın en iyi babasısın.
Hı, hı. Oh, hadi, hadi kolay gelsin.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Aa, ne işin var kız burada?
Sana geldim.
Hoş geldin. Dur ben Kayra'yı okula götürecektim.
Tamam işte titrekle götürürüz. Gidelim.
Neden?
Suna bak işsizim. Tamam süreceğim boğazı şimdi arabayı göreceksin. Hepten kaybolacağım ortadan. Şiştim evde otur otur ya. Bin hadi gidelim şununla.
Kız tamam sakin ol. Hem Kayra çok sever titreyi.
Kim sevmez ki titreyi.
<laughs> Ayrıca sana anlatacaklarım var.
Nasıl? Sabah gıybeti en sevdiğim spoiler.
Nejat'la konuştum.
En sevdiğim konu. Çabuk bir.
Atla gidiyoruz.
Sen bu saatte uyanıksın. Hayırdır bir sorun mu var?
Duymuyor musun?
Neyi?
Doğa bizi çağırıyor.
Ya oğlum ne diyorsun? Laflara bak ya. Sen sevmezsin ki sabah aktivitelerini.
Değiştik diyoruz, kimseyi inandıramıyoruz arkadaş. Atla hadi.
İş ne olacak?
Bugün izin verdim sana. Ayrıca Berrin Hanım senin ofiste ne iş?
İyi hadi geliyorum. Sırf nereye gideceğimizi merak ettiğim için geliyorum.
Merak iyidir.
Hadi bakalım.
İşte geldik. Sevdin mi titreyi balarım?
Ay hiç sevmez olur muyum? Çiçek çok tatlı bir şeymiş. Hep bununla gezelim Burcu abla.
Hep gezdireceğim seni bununla aşkım benim. Hadi bak arkadaşlarım bekliyor.
Tamam.
Gel bakalım.
Geldim bakalım.
Hı, çantanı da unutma. İyi dersler balarım.
Görüşürüz anne.
Görüşürüz.
Görüşürüz Burcu abla.
Canım benim görüşürüz.
Kayra ne güzel arabaymış. Onunla titrek. Burcu ablanın arabası.
İyi dersler.
Görüşürüz.
Ay.
Ya. Ay Kayra nasıl sevdi ama titreyi.
<laughs> Ama sen yandın kızım. Şimdi o sürekli titreye binmek isteyecek.
Hiç de yanmadım vallahi. O istesin ben her yere götürürüm miniğimi. Çok tatlı kız ya.
Değil mi? Yani babasına çekmediği kesin.
Ya konu dönüp dolaşıp buraya geliyor Burcu.
Sen şimdi dağ havası alınca hemen kendine geleceksin aşkım, hiç merak etme.
Bence de sen onu çok iyi düşündün. Başta dedim saçma sapan ne alaka da şöyle bir oksijen alınca kafam açılır, iyi olur.
Hı hı, aynen.
Hayır yani beni öpüyor. Sonra hataydı özür dilerim diyor. Var mı böyle bir şey ya? Yani bak konu gene ne yaptı geldi buraya. Evet.
Aşkım o konu belli ki daha çok gelecek buraya ama halledeceğiz, çözeceğiz. Merak etme.
Çözeriz değil mi Burcu?
Çözeriz.
Yani benim onu düşünmemem, böyle kafamdan tamamen atmam lazım. Mesela bu sabah hiç karşıma çıkmadı. Geçirdiğim en iyi sabahtı diyebilirim. İnşallah hep böyle olur.
İnşallah.
Hadi ya. Tamam ayrı, tamam sağ ol. Görüşürüz.
Ne olmuş?
Suna Kayra'yı okula bırakmış bile. Senin yüzünden kızımı öpemedim ya.
Ah canım yazık. Ben Kayra Böcüğü'yle konuşurum. Sen rahat ol, kafana takma.
Sabah sabah nasıl kandım ben sana ya? Bir de çıkar çıkmaz durdun kahvaltı ettin. Yuh!
Aç mı gidelim abi?
Oğlum sen bu sabah sporunu yanlış anladın. Bunu hızlı hızlı yaparsın biter. Ama tabii alışmadık Serkan'da spor durmaz. Ben günümün yarısını buraya heder ettikten sonra bir kıymeti yok ki.
Ya sen sürekli böyle negatif basarsan ortama olmaz ki abi.
Allah'ım ya neresi burası?
Ne oluyor Burcu?
Ne bu, şaka mı? Serkan.
Niye burada? Ne oluyor ya? Ne işiniz var sizin burada?
Ben de sana aynı soracaktım. Senin ne işin var burada? Alo.
Niye bindiniz arabaya Burcu?
Serkan. Ne yapıyorsunuz?
Burcu!
Alo. Oğlum insene arabadan.
Burcu nereye gidiyorsun Burcu?
Hadi konuşun gençler.
Hayır neyi konuşacağız ya? Nereden çıktı şimdi bu? Sen yaşadıklarımızı Burcu'ya mı anlattın?
Neyden bahsediyorsun anlamadım ya. Hatadan mı Nejat? Anlattım evet. Anlattım, kusura bakma ben senin gibi değilim. Zaten senin gibi olamam da, sen konunun muhatabıyla bile konuşmuyorsun çünkü.
Ben konuşmadım öyle mi? Seninle güzel güzel konuştum. Senden özür diledim. Sen hala... Ben şu an seninle burada tartışmayacağım.
Ay aman isteyen yok zaten. Hadi hemen gidelim. Yolda da konuşmayacağım ayrıca.
Lütfen konuşalım mı? Lütfen. Onun için geldim ben çünkü.